Şimdi üç şeritli bir yol var e, trafikte ve siz hangi şeride geçerseniz geçin e, trafik sanki o şeritte daha az akıyor gibi geliyor. İşte yan şeritte, orta şeride geçiyorsunuz, trafik çok az akıyor. Sol şeritte çok hızlı akıyor. Sola geçiyorsunuz, hemen birkaç saniye sonra bir bakıyorsunuz sol tıkanmış. Bu sefer en sağ şerit çok hızlı akıyor. Şimdi bu üç şeritli yol e, olayını e, günlük hayatta çok fazla görmüşsünüzdür, yaşamışsınızdır. E, mesela yatırım da biraz buna benziyor. Yani şimdi geçenlerde altın çok yükseldi, e, sonra düştü. Şu an yükselmiyor, düşmüyor da, e, yatay seyrediyor. Şimdi altın yatırımcısı olsaydınız bu güzel olabilirdi. Bitcoin de mesela on yedi bin dolardan yüz otuz bin dolara çıktı. E, borsa iki bin yirmi birde yüzde yüzden fazla yükseldi. E, aslında burada sürekli şerit değiştirmektense her üç şeritte de, yani hem altında hem Bitcoin'de hem de e, borsada yatırımlarınız olabilir. Küçük küçük olabilir tabii, yani mesela paranızın yüzde otuzu borsada olabilir, yüzde kırkı altında olabilir, yüzde altmışı faizde de olabilir. Hani Bitcoin'in e, riskini almak istemeyenler olabilir tabii ki. Yani bence her yatırımda olması, olunması gerekiyor. Yani her yatırım şeklinde, her yatırım türünde. E, ben mesela altın fonu tutuyorum, Amerikan borsası fonları tutuyorum. E, yarı iletken teknolojilerine yatırım yapan fonların, e, fonlara yatırım yaptım. Nükleer enerji yatırım e, fonlarına yatırım yaptım. E, ya aklınıza gelecek her şeye yatırım yaptım aslında. Gümüş fonum var, paladyum fonu aldım, altın fonu aldım, Türk borsası fonları, tahvil fonları, Eurobond fonları, yani bunların hepsinde yatırımlarım var. Küçük küçük var. Yani bu en azından hani o yatırım türünde ve o yatırım parçasında minik de olsa bir yatırımım var. Ve bunların on yıllık e, gelecek vizyona baktığımız zaman elbet birileri e, çok yükselecek. Yani mesela yapay zeka fonları, yarı iletken teknoloji fonları çok yükselecek bence. Nükleer enerji fonu çok yükselecek ama ne zaman yükseleceğini bilmediğimiz için aslında o yatırım fonunun hep içinde olmamız gerekiyor. Yani bir şey çok yükselirken onun ya içindeyizdir ya da dışındayızdır. Sonradan yükselirken girmek yanlış. Mesela altına bir ay önce girenler şu an çok yüksek zararda. Hatta bir ay önce fiziki altın alanlar zaten normal altın fiyatından çok fazlasını aldıkları için mesela atıyorum gram altın bankalarda beş bin üç yüz iken kapalı çarşıda beş bin sekiz yüz liraya satıldı. altı bin liraya satıldı. Ee, kuyumcudan altı bin liraya altın alanlar şu an kuyumcu dört bin dokuz yüz liraya bile satamıyor. Yani çok büyük bir zararları oldu. Yani dolayısıyla bir şey çok yükselirken almak mantıklı değil. Ee, ama farklı yatırım türlerinde sürekli olmalıyız.